Diş macunu, kendi formülü, iddialıydı. Bunu kullanan bir daha gülüşünü unutturmaz diyordu. Macunu sevgilisine verdi. Güven tam, gözler parlıyordu. Kız banyoya girdi, aynanın karşısına geçti. Fırçayı sıktı, macunu sürdü ve köpürttü de köpürttü. Derken aynaya bir daha baktı. Bir sessizlik ve sonra çığlık. Bembeyaz olması gerekirken simsiyah olmuştu. Resmen is gibi. Gözleri doldu, ağlamaya başladı. Arkada iki kişi katıla katıla gülüyordu. "Abi bu nasıl macun?" diye bağırıyordu. Ama icat sahibi donup kalmıştı. "Ben sadece biraz kalsiyum eklemiştim" diye fısıldadı. Sonra bir an bir parıltı gibi aklına geldi. Parlatix fırladı, koştu. Ters ayakkabı giymiş ama farkında değil. Eczaneye daldı. "Parlatix verin, hemen!" Kutuyu kaptı, nefes nefese geri döndü. Macunu uzattı. "Bunu dene" dedi. Kız fırçayı aldı. Köpük bu kez farklıydı. Temiz, ferah, umut dolu. Ve sonuç bembeyaz, pırıl pırıl bir gülümseme. O an herkes sustu. Kız aynaya baktı ve gülümsedi. Genç adam formül defterine göz attı. Alt köşede küçük bir not. "Siyahlatıcı madde. Belki biraz fazla koymuş olabilirim." Ve işte o an anlaşıldı ki bazı hatalar karartır ama iyi niyet hep beyazlatır.